Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için 5 kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili hangi gelişmeler olacak? Bunların sebepleri neler? Bunlara bakacağız. Evet, bunları toparlamayalım tabii ki. Evet, şimdi öncelikle bakalım ilk kartımız ne diyecek? Evet, para dokuzlusu. Şimdi para dokuzlusu kendinizi takdir edeceğiniz ve yaptıklarınız sebebiyle de yani doğru adım atmış olmaktan kaynaklı kendinizle gurur duyacağınız bir zamanınız olabilir. Hani özellikle geçmişte yapmış olduğunuz bazı şeyler önünüze gelebilir ya da bunları hatırlayabilirsiniz. Bunların konusu geçebilir ve siz dersiniz ki yani üzerime düşen sorumlulukları, görevleri ben en iyi şekilde yerine getirmişim şeklinde bir hani duygu durumu içerisine girebilirsiniz. Onun haricinde belki de biraz yani kendinizle baş başa kalma isteği içerisinde olabilirsiniz biraz. Yani kendi alanınızda kendi istediğiniz şeyleri yaparak bunlarla biraz vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, değnek yedilisi. Şimdi aslında direnç gösterdiğiniz bir konuyla ilgili olabilir bu. Aslında savunmada kaldığınız bir konuyla ilgili olabilir buradaki duygu durumunuz ya da yalnız kalma ihtiyacınız. Şimdi değnek yedilisi bizim bir konuda cesaretli davranmaya devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Şimdi daha önce yapmış olduğunuz bir şey olabilir, sahip olduğunuz şeyler olabilir. Bu maddi ve manevi tüm konuları içerir. Mesela işte sahip olduğunuz maddi varlıkları savunma durumunda olabilirsiniz ya da manevi konularda olabilir. Duygularınızı mesela ne hissettiğinizle ilgili olarak bunun ifade edilmesi olabilir. Ya da işte düşünceleriniz olabilir, prensipleriniz, kurallarınız olabilir. Yani özgürlüğünüz olabilir. Hani hangi konuda direnç gösteriyorsanız, hangi konuda savunma durumundaysanız aslında bu şekilde devam etmeniz gerektiğini, cesaretinizi yitirmemeniz gerektiğini söyleyen bir karttır değnek yedilisi. Dediğim gibi yani burada Hani aslında siz avantajlı durumdasınız yine de. Yani cesaretinizin kaybolmasını gerektirecek bir şey yok aslında. Sadece neden dolayı işte bu amacınız neydi sizin? Belki de çıkış noktanız neydi sizin? Bunları hatırlamanız belki de yine motivasyonunuzu kazanmanızı sağlayabilir. Çünkü yani bu noktada dediğim gibi siz aslında o savunma durumunda yine de avantajlı olan tarafsınız. Aynı şekilde devam edin diyor değnek yedilisi. Bakalım ikinci gelişmeniz nedir? Evet, adalet kartı. Şimdi bir konuda sizin adil, dürüst ve açık sözlü olmanız gerekiyor. Sizin zaten tabii adalet kartı açılımıza çıktığı için sizin zaten çevrenizde bu şekilde tanındığınızı söylüyor. Yani zaten siz bu özelliklere sahipsiniz ama bu yönünüzle de sınanabilirsiniz. Önünüze bir konu çıkabilir. Yani bu konuda bir tereddüt anı yaşayabilirsiniz. Yani size biri bir soru sorabilir, bir açıklama yapmanız gerekebilir ya da bir şeyle ilgili bir davranış içerisinde olmalısınız ya da bir şey yapma girişimi gibi de olabilir bu. Orada siz aslında dürüst, açık olma konusunda dediğim gibi bir tereddüt yaşayabilirsiniz. Yani riskli gelebilir çünkü yani o şekilde davranırsanız aslında sonuçlarının kötü olabileceğini düşünecek olabilirsiniz. Ama adalet kartı diyor ki sonuçlarından korkmayın. Dürüst olun, açık olun. Söylenmesi gereken neyse onları söyleyin ya da ne yapılması gerekiyorsa onu yapın. Sonuçları sizin korktuğunuz gibi olmayacak diyor. Ama eğer ki bunun tersi bir tavır sergilerseniz, dürüst olmazsanız ya da tüm açıklığıyla konuyu ifade etmezseniz o zaman hiç tahmin etmediğiniz belki de sizi üzecek bazı sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Gelelim bunun sebebine. Evet. Şimdi aslında bunun için diyebiliriz ki sevdiğiniz bir konu ya da sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir. Burada dürüstlük içerisinde, açıklık içerisinde olmanız gereken konu. Şimdi kupa dokuzlusu severek yaptığımız şeyler, hobilerimiz mesela. Bunlarla ilgili konuları ifade eder bir tarafıyla, bir tarafıyla da tabii sevdiğimiz insanların bize bunları ifade etmesi. Yani bizi ne kadar sevdiklerini, bizi ne kadar önemsediklerini bize ifade ederler. Bundan dolayı bir mutluluk duyarız. Ya da çok sevdiğimiz bir uğraşımız vardır. Bununla çok vakit geçirir ve mutlu oluruz bunun neticesinde. Hani böyle bir memnuniyet duyduğunuz bir konu aslında.
Yani bununla ilgili olduğu için de zaten hani size belki de o konuda yani dürüst olmak, açık bir şekilde konuyu ifade etmek, ondan dolayı karşınızdaki insana çok önem verdiğiniz için belki de hani size riskli gelecek ama sonuçlarından korkmayın diyor adalet kartı. Siz aynı zamanda hani burada demiştik işte dürüst, adil ve açık sözlü biri olarak tanınıyorsunuz. Aynı zamanda siz biraz da böyle tertip, düzen konusunda da titiz biri olabilirsiniz. Fakat buradaki tavrınız hiçbir zaman kontrolcü ya da işte yargılayıcı pozisyonda olmamalı çevrenizdeki kişilere karşı. Yani biraz izleme pozisyonunda olun. Çünkü yapacaklarınızı yapmışsınız diyor yani. Biraz izleme pozisyonunda olun. Biraz akışa ayak uydurun. Yani o türden önerileri de var kupa dokuzlusunun. Evet, şimdi gelelim üçüncü gelişmeye. Evet, para yedilisi. Sabrın kartıdır da diyebiliriz. Siz daha önce bir şey yapmış ya da bir soru sormuş, bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Ya da olacak olabilirsiniz tabii. Ve bunun neticesini de hemen almak isteyeceksiniz aslında. Biraz sabırsız ve aceleci bir tavır içerisinde olabilirsiniz burada ama sizin elinizde olan bir şey değil aslında. Mecburen burada biraz bekleyeceksiniz. Ama bir süre sonra bunun sonucunu alacaksınız. Yani havada kalmayacak bu, sonuçsuz kalmayacak. Sabırlı bir bekleyişin ardından dediğim gibi geri dönüşü alacaksınız. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, yine bir sabır kartı çıktı. Ermiş kartı. Sabırlı bir bekleyişle ilgili. Yani aslında bu belki de sizin olgun ve ağırbaşlı tavırlarınızla çevrenize dikkat çektiğinizi ifade eden de bir karttır. Sizin profilinizi çizdi yani. 3 kartımız da özellikle kişilik özellikleri bakımından bazı tüyolar veren kartlar çıktı. Dediğim gibi burada siz aynı zamanda olgun ve ağırbaşlı bir insan da olabilirsiniz genel olarak. Onun haricinde tabii ki ermiş kartı biraz kendimizi sosyal hayattan çekip kendi dünyamızda, kendi alanımızda biraz vakit geçirme ihtiyacı içerisinde olacağımızı söylüyor. Burada da bir yalnız kalma ihtiyacı durumu söz konusuydu. Burada da böyle bir durum var gibi gözüküyor. Aynı zamanda sizin bir amacınız var ya da olmasını istediğiniz bir şey var. Ama bunun için hiç acele etmediğinizi görüyoruz burada. Gayet emin adımlarla yavaş yavaş oraya doğru ilerliyorsunuz gibi. Bu da bakın mesela buradaki kupa dokuzlusunu işaret ediyor. Burada sevdiğiniz, benimsediğiniz konular, severek, zevkle yaptığınız işler mesela belki de onunla ilgili ya da çok sevdiğiniz bir insan, hani onunla ilgili de olabilir elbette.
Bu sabırlı bekleyişinizin sebebi işte belki de ulaşmak istediğiniz bu amaçla ilgili olabilir. Bunu hatırlayabilirsiniz. Yeniden bu planınızı gözden geçirebilirsiniz. Öyle bir durum olabilir. Gelelim dördüncü gelişmenize. Evet, kupa sekizlisi. Şimdi kupa sekizlisi ısrarcı olmamanın kartıdır da diyebiliriz. Şimdi sizin için çok önemli olan bir konu, çok sevdiğiniz bir konu ya da kişi olabilir. Artık ısrarcı olmuyorsunuz yani o konuyla ilgili. Tamam, mühim değil diyeceğiniz yani bir vazgeçişi burada görüyoruz. Yani bu dediğim gibi bir kişiden vazgeçme şeklinde olabileceği gibi yani mutlaka o şekilde olacak diye de bir şey söz konusu değil elbette. Çok sevdiğiniz bir konu vardır yani ya da ilişkinizin içerisinde hani sizin çok önem verdiğiniz bir şey vardır. Bundan vazgeçersiniz, artık olamayacağını anlarsınız yani. Bu konuda ısrarcı olmamanın, inat etmenin bir faydasının olmadığını görürsünüz mesela. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Yalnız burada bakın siz biraz belki de depresif ya da kötümser olma gibi bir eğilim içerisindeyseniz eğer, bunu neyin tetiklediğini ya da bunu acaba siz mi besliyorsunuz? Yani nedir? Bununla ilgili bir düşünmeyi aslında öneren de bir karttır bu. Tabii burada bir vazgeçiş var. Bundan dolayı bir üzüntülü hal olabilir belki de. Ama yani onun ötesine de bakmanızı öneriyor aslında. Hani siz de genel olarak dediğim gibi eğer bir kötümser tavır varsa ya da bir depresif eğilim varsa bununla ilgili olarak düşünmenizi ve bununla ilgili neler yapabilirsiniz acaba? Hani bunun için biraz belki de kendi kendinize bu konuyu değerlendirmenizi öneriyor. Ne tetikliyor acaba bu sizin kötümser halinizi, olumsuz ruh halinizi ne tetikliyor olabilir? Yani bunları düşünmenizde fayda olabilir. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, aslında hani çok uyumlu olduğunu düşündüğünüz bir konu. Yani size belki de sizin hayatınızda belki de yani çok size uygun olduğunu düşündüğünüz bir kişi olabilir. Bu vazgeçtiğiniz kişi ya da Yani sizin hayatınızda gerçekten olması ve hayatınızın çok daha ahenkli, uyumlu olabilmesi için hani onun varlığına gerçekten ihtiyaç duyduğunuzu düşündüğünüz bir konu olabilir mesela. Hani para ikilisi uyumun kartıdır denebilir. Yani önünüze bir sürü şey çıkabilir, bir sürü kişi gelebilir ve siz hiçbirine itiraz etmezsiniz ve ne yapılması gerekiyorsa yaparsınız mesela. Yani burada da bakın bir aslında bir sorgulamayı öneren bir karttır yine para ikilisi. Yani geçmişte olan sizi üzen bir konuyu atlatabilmek için mi acaba hiç kendi fikrinizi söylemiyorsunuz, kimseye hayır demiyorsunuz? Ne yapılması gerekiyorsa hep bunları yapma noktasında bir boş vermişlik hali midir acaba bu? Bunu sorgulayın da diyor aslında para ikilisi. Tabii ki o olayı atlatabilmek için yani bu tavır size iyi geliyorsa devam edebilirsiniz bu tavra, fakat yine de bunun bilincinde olmanız gerektiğini de söylüyor. Evet, şimdi gelelim son kartımıza bakalım. O bize ne söyleyecek? Evet, kılıç altılısı. Şimdi bu mühim değil demenin, rıza göstermenin kartıydı. Kılıç altılısı da yine bir vazgeçiş de diyebiliriz aslında ama genelde aslında koşul değişikliğidir. Yani hayatınızda bazı şartlar değişiyor. Bu konuda sizin yapabileceğiniz bir şey yok ama siz bu konuda biraz direnç gösterebilirsiniz. Bu koşul değişikliğini kabul etmek istemeyebilirsiniz. Yani hayatınızda bir yenilik aslında. Başlı başına bir yenilik de olabilir. Bir kişiden ayrılma gibi ya da başka bir eve taşınma gibi ya da işte başka bir şehre taşınma gibi. Ama burada sizin isteğinizle olmuyor yani bu. Fakat dediğim gibi burada sizin de yapabileceğiniz bir şey yok. Yani bu değişim başlamış, yani bu koşul değişikliği başlamış. Ama sizin için çok daha iyi olacak. Her ne kadar siz direnseniz de bu konuya sizin için aslında güzel olacak, iyi olacak. Ama bunu çok sonra anlayabileceksiniz belki de. Yani siz en küçük bir ihtimal olduğunda eski koşullarınıza tekrar dönmeyi düşünebilirsiniz mesela burada, ama tavsiye etmiyor. Yani eski koşullarınıza dönmeyin. Burası sizin gelişiminiz için, sizin için çok daha iyi olacak. Buradan devam etmelisiniz diyor kılıç altılısı. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet, aslında şimdi değnek dokuzlusu çıkmış. Daha önce yapmış olduğunuz bir girişim ya da yapmış olduğunuz bir şey neticesinde Biraz dikkatli, temkinli olmanız gereken bir konu aslında. Hani bir şey yaparsınız geçmişte ve bu konu önünüze gelir. Size bir soru sorulur yine burada olduğu gibi bir açıklama yapmanız gerekir. Burada dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Yani söylediklerinize, yazdıklarınıza, çizdiklerinize, yaptıklarınıza dikkat edin. O şekilde hani cevabınızı verin şeklinde bir uyarısı vardır. Onun haricinde de yani yapabileceğiniz bazı şeylerle ilgili olarak belki de hani sorumluluk alma ya da bu konuda aktif olma gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz ama hani burada artık yani işi biraz da takım arkadaşlarınıza bırakın ya da aile üyelerine bırakın. Hani siz biraz dinlenin artık, bir mola verin diyen bir karttır burada. Hani burada bakın bir mücadele görüyoruz aslında. Hani burada savunma durumunda olduğunuz bir konu vardı. Ama burada artık dediğim gibi o geçmiş durumda yani. Siz bu konuda dediğim gibi biraz sorumluluğu, belki de alınacak kararları ya da yapılacak mücadeleyi biraz çevrenizdeki insanlara bırakabilirsiniz diyor. İşte buradaki direnç gösterdiğiniz bu değişiklikle ilgili, koşul değişikliğiyle ilgili konu ile ilişkili olabilir burada bahsedilen konu. Evet, şimdi gelelim sizin açılımınızın geneline. Şimdi sonuçlar ve sebepler şeklinde baktığımız için aynı zamanda yakın geçmiş konularınızdır bunlar şeklinde kabul ediyorum ben. Ve yakın geçmişinizde sizin için önemli olan mevzular, öne çıkan konular, burada da bahsetmiştim. Kupa dokuzlusu, burada bahsedilen konular oldukça önemli gibi. Mesela burada bakın, hani uyumlu davranışlarınızın neticesinde böyle bir sonuca da ulaşmış olabilirsiniz. Hani sevildiğinizi, önemsendiğinizi görmüş olabilirsiniz ya da çok sevdiğiniz o uğraşıyla uğraşmak konusunda bir zaman ortaya çıkmış olabilir. Yakın geçmişiniz bu şekilde gözüküyor. Gelelim yakın geleceğinize. Yine gündeminizde olmaya devam edecek belki de önemli diyebileceğimiz konular. Buradaki işte bu koşul değişikliği belki de yine sizin tabii ki gündeminizi oluşturacak gibi gözüküyor bir süre daha. Bir de buradaki konu bakın. Belki de bunun etkileri, yani burada ortaya çıkan konuyla ilgili bunun etkileri de yine devam edebilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartımıza. Kılıç beşlisi çıkmış.
Şimdi kılıçlar çoğunlukta mı oldu diye şöyle bakıyorum da kılıçlar çoğunlukta değil ama yine de mesela buradaki kupa 8'lisi de hani bir üzüntülü hal olduğu için 1, 2, 3 diyelim. Çok fazla olmamasına rağmen yine de büyük arkanalara bir bakalım. İki tane büyük arkana çıkmış. O yüzden hani buradaki sizi üzen konuların etki düzeyleri düşük olacaktır. Onu söyleyebiliriz. Şimdi kılıç beşlisi bir hayal kırıklığı yaşayabileceğinizi söylüyor. Bir beklentiniz var ama bu karşılanmıyor. Bundan dolayı da bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Fakat burada yani bu hayal kırıklığının ya da bu beklentinin karşılanmamasının sebebi siz de olabilirsiniz. Çünkü daha önce böyle bir konu ortaya çıkmış olabilir. Çevrenizdeki insanlar sizin o konudaki düşüncelerinizi, tavrınızı biliyor olabilirler. Ondan dolayı sizin karşınıza çıkmayı mantıklı bulmamış olabilirler ya da buna cesaret edememiş olabilirler. O yüzden bir hayal kırıklığı söz konusu olursa hani bu konuyu durup düşünmeniz, değerlendirmeniz sıkıntınızın hafiflemesi açısından faydalı olabilir. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.